Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden yönetimi, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ne Türkiye'nin S dört yüz alımına ilişkin bir mektup gönderdi. Mektupta, Türkiye-A B D ilişkileri gergin ama Türkiye S dört yüz alımından dolayı F otuz beş programından çıkartılarak gereken bedeli ödedi ifadesi kullanıldı. Reuters'ta yer alan habere göre, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı tarafından Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ne gönderilen mektupta, Biden yönetiminin Türkiye'ye potansiyel F on altı savaş uçağı satışının Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenlik çıkarlarıyla uyumlu olacağı ve NATO'nun uzun vadeli birliğine hizmet edeceğine inandığı belirtildi. Mektupta, Türkiye-A B D ilişkileri gergin ama Türkiye S dört yüz alımından dolayı F otuz beş programından çıkartılarak gereken bedeli ödedi ifadesi kullanıldı. Önceki hafta Reuters, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye Rusya'dan satın aldığınız S dört yüzleri Ukrayna'ya verin teklifinde bulunduğunu ortaya açıklamıştı. Ankara-Washington hattında büyük bir gerilim yaratan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin hem Türk savunma sanayisine yaptırımlara hem de Türkiye'nin F otuz beş programından çıkmasına sebep olan S dört yüzler ile ilgili bu teklif Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen gazetelerinden New York Times'ın da gündemine oturmuştu. N Y T, bu savaş, diğer cephelerde yeniden hesap yapılmasına sebep oldu. Bunun bir örneği, Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililerin, Türkiye hükümetine gelişmiş S dört yüz hava savunma sistemini Ukrayna'ya verme fikrini ortaya atması. Rusya tarafından yapılan sistem, Amerikalı yetkililerin bir NATO müttefiki olan Türkiye'yi cezalandırdığı sistemin ta kendisi yorumunu yapmıştı.